Biz evlenmek istiyoruz da en yakın, en erken ne zaman olabiliyor?
En erken yarın isterseniz olabilir.
Yarın mı?
Evet. Bir de şu evrakları getirmenizi rica edeceğim.
Tabii. Getiririz hepsini.
Bir de şu kısımlara imza atıp doldurabilir misiniz?
Tabii. Ben senin ismini yazdım Zeynep. Sen sadece imza yazsan yeter şuraya. Ya ben bir fotoğraf çekebilir miyim? Anı olsun diye işte.
Tabii tabii, buyurun lütfen.
Hadi bittiyse işlerimiz, çıkalım artık şuradan.
Nikah gerginliği herhalde işte. Heyecandan gerildi biraz. Biz inşallah nikahtan sonra düğün de yapacağız. Tamam biz bunları yarın hepsini getiririz. Yarın görüşmek üzere o zaman. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Zeynep. Zeynep. Nereye?
İstediğin oldu işte. İzinle gitmek istiyorum artık.
Hayır gidemezsin. Yani şimdi gidemezsin.
Neden?
Çünkü yapacağımız şeyler var da ondan. Ya adam söyledi, duymadım, bu evrakları falan toplamamız gerekiyor. İşte sağlık raporu falan. Bir de şey... Benim sana bir sürprizim var da.
Ben sürpriz falan istemiyorum artık. Bugün bana yetti zaten.
Tamam. Tamam peki. Bu arada biz yarın evleniyoruz, farkındasın değil mi? Yani hazırlık yapmamız lazım işte.
Tamam anladım. Ne yapıyorsak yapalım da sen bırak beni bir an önce.
Zeynep bak bana böyle davranma. Yapma böyle, üzme beni. İfademin olduğu belge hala bekliyor. Biliyorsun değil mi? Farkındasın bunun değil mi?
Evet farkındayım. Sen de zaten bir an önce hallet istiyorum ben. Şu ifade verme işini uzatma daha fazla. Beni de germe. Onur da boş boşuna içeride kalmasın.
Tamam. Tamam Zeynep, yeter ki sen üzülme, tamam. O hanım evladı da içeride daha fazla zorlanmasın değil mi? Alo Kerim Bey merhaba. Size bu verdiğim ifadeyi işleme sokabilirsiniz. Ben de gelebilirim gerekiyorsa. Tamam, tamam, tamam sağ olun. Evet, şikayetçi olmayacağım ben.